Evet arkadaşlar, cümle selamünaleyküm. Aracımızın cam filmleri yenilendi. İç detaylı temizliği yapıldı arkadaşlar. Şimdi aracımızın gelelim dışına. Bakalım bu aracımıza daha önce neler yapmışlar. Nasıl bir sıkıntılar içinden çekmiş. Araç satılacak diye vur patlasın, çal oynasın gibi tarzında bir işler görmüş. Ee, gelişi güzel bir uygulamanın sonucunda bakalım aracımızda neler var. Kaput normal çizikleri var arkadaşlar. Kaput çok önemli değil şu aşamada. İyi yani, kaputun durumu güzel. Çizikleri normal. Olması gereken çizikler. Yanlara geçelim arkadaşlar. Yine her zaman gibi neyle? Skan gripimize kontrolümüzü sağlıyoruz arkadaşlar. Çamurluktan başladık, görüyorsunuz hareleri. Şimdi akabinde devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, gayet müthiş, güzel. Pasta çekilmiş arabaya. Çok güzel bir pasta çekilmiş arkadaşlar. Aracın verniğini parlatmak yerine arkadaşlar verniğini resmen matlaştırmışlar. Bakın şurayı görmüş olduklarınız şurayı göstereceğim. Bir de şurayı göstereceğim. Işığı tutuyoruz arkadaşlar. İstediğiniz zaman kadar elinizle silin, bunlar gitmiyor. Yani o kadar acemice bir işlem yapılmış ki resmen paneli mahvetmiş. Yani şurayı silsene diyebilirsiniz. Silelim hadi burayı şöyle. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, pasta yaparken makine orayı devam ediyoruz. Bir oralar mı? Yukarılar da aynı. Yani istediğiniz kadar silin arkadaşlar arabayı. Sildikçe parlaması gereken matlaşıyor araba. Hı hı, çok güzel. Aynı şekilde de bir böyle bir Volvo'da başıma gelmişti arkadaşlar. O da öyle sıradan bir pastacılığa işlemine maruz kalmıştım. Onu da öyle düzeltmiştik yani. Hemen hemen o muhabbetler her yerinde var arkadaşlar. İstediğiniz kadar arabayı silin. Bunları bir türlü arkadaşlar geçiremiyorsunuz. Siliyorsun geri geliyor. Siliyorsun geri geliyor.
Şimdi bakın devam ediyoruz. Şuna bakar mısın arkadaşlar? İstediğiniz kadar burayı silin abicim bak. İstediğiniz kadar şöyle bak. Parmağımı da gezdireyim yani şöyle. Arkadaşlar. O matlıkları alamıyorsunuz yani. Gördünüz mü? Pasta cila çekiyor musunuz? Pasta cila çektireceğim arabamı. Çekiyor musunuz? Evet, halatın bir ucundan siz tutun, bir ucundan ben tutayım. Çekeriz arkadaşlar. <laughs> Evet. Ya burayı zaten söylemiyorum bile. Tamam, burada bir lokal bir işlem var ama çok da önemli değil. Adam vurmuş geçmiş yani. Ne yapsın yani? Şuna bakar mısın yani? Var mı böyle bir işlem ya? Abicim var mı öyle bir şey ya? Şu alt tarafa bak, beyaz beyaz. Bakın. Yani bu beyazlıkların neyin nesi anlayamadım ama sanırsam burada bir lokal bir işlem var arkadaşlar. Arabanın bu parça altta kaldığı için vurmuşlar geçmişler yani. Vallahi tebrik ederim yani. Böyle ustalarımız var olduğu sürece bizler de var olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Rötuşluk işlerimiz var, yok değil ama bu aracı ben bir çıkarayım bir ortaya da abi. Bir kitaplık gibi çıksın bu araba şöyle bir. Karşısında şu an kendimizi göremiyoruz doğru düzgün ama şöyleyken görüyorsun, ayrı mesele de böyleyken göremezsin yani. Yani biz buna ne diyoruz? Sizin görmüş olduğunuz bu diyoruz. Bizim görmüş olduğumuzda bu diyoruz arkadaşlar. Aynen böyle bir mevzu yani. Evet. Burada aynı şekilde arkadaşlar. Evet. Gayet güzel. Şık görüntüye sahipsin. Seni şundan biz bir kurtaralım bakalım.
Dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world in the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these.
Wine and go down there, Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there.
Wine for you could make sweat a drip off from me body, yeah. Oh, you full of chatter, you can't keep up with the energy. What a appetite of it, embedded in your memory. Little bubble of it, treat it like a felony.
What you gonna do when there is nobody that do it better than this reggae guy? I can do this every morning, every evening. I be screaming straight back to sunrise.
Bang, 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 yeah. Girl, go down. Girl, no bother fight it, just get in on the position and bust wine. Never you forget this is your mission. Fi take a girl, man, you want it in a condition and bust wine. Take a sip and lose your inhibition. 'Cause when you dip in it, you start my ignition. See you swinging it and
Come over, girl, tell me what's your program. Let's make a storyline pan Instagram. I wanna turn you on, man, a champion. Bossa wine, bad girl like Stefflon Don. I wanna squeeze up your body.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi kapı konusu da koyduk ama vallahi unuttum, kusura bakmayın. Şuradan bir ısı testi yapayım. Seramik altında var mı yok mu? Görmüş olsun. Ondan sonra işimize devam edelim. Hokus pokus arkadaşlar. Bu kadarlık bir işlem. Her zaman diyorum, malzemeden arttırmam, malzemeden çalmam. Hakkı neyse yaparım, keyfime de bakarım. Allah'a emanet olun.
Oh, oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, oh, today, not tomorrow. Oh, oh, I'm diving in so deep. Oh, oh, far from shallows. Baby, I'm all about it. Blinded by, blinded by the lights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, daylight. Baby, I'm all about it. Blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, daylight. Baby, I'm all about.
Baby, I'm all about Oh, oh, I got a taste of the good life. Oh, oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my nine lives. Oh, oh, I'm gonna do it all. And oh, I'm zipping on the edge. And oh, I don't wanna be saved. And oh, don't you pull the brakes. Oh, just take me all the way. Baby, I'm all about it. Oh, I'm zipping on the edge. And oh, I don't wanna be saved. And oh, don't you pull the brakes. Oh, just take me all the way. Baby, I'm all about it. Blinded by, blinded by the headlights. Running, running, headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about it. Blinded by, blinded by the headlights. Running, running, headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about it. Baby, I'm all about
Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, 'cause even getting high. Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a boss player, 'cause even getting high. I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going. Well, all your shield down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. A five double O, Benz flaunting flashy rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes like a dope fiend. It seems my main thing was to be major, pay the game sharper than the motherfucking razor blade. Say money bring bitches, bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers.